Şuradan çıkalım da kahveyle beraber bir cuvara içelim yani. Anahtarı da yerine sokalım. Merhaba, günaydın. Evet, bugün güneş göründü. Gerçi dün de görünmüştü. Yani bu haldeydi. Birkaç gündür güzel sabahla uyanıyoruz abi, güneşle. Yani yazı anımsatan, evet, hava durumuyla. Andra, hoş geldin, nasılsın? Devam hacım, işteyiz, işteyiz. Of. Sen ne örüyorsun, adasını aldım. Ha, Offenbach şurası. Trenin yarısı Frankfurt'ta, yarısı Offenbach'ta. Burası sınır hatta. Gerçekten de. Frankfurt şehrinin sınırı. Hatta şuradaki caddenin ismi de Am Grenzgraben diye. Yani Grenz sınır çizgisi diyor. Gerçekten öyle bir sokak var yani. Allah kolaylık versin. Evet bak şöyle. O baştakini okumayın siz. <laughs> Am Grenzgraben. O ne ya? Yapacak bir şey yok hacım. İş oldu mu çalışırız. Yemek oldu mu gömeriz. Bu iş böyle. Evet. Günaydın gençler. Yeni gelen arkadaşlar. O 8 kişi birden izliyor. Nasılsınız? Hacım şu anda 16'dayım. Offenbach. Tam Offenbach'ta da değiliz. Yarı yarıya diyelim. 50-50. Trenin yarısı Offenbach'ta, yarısı Frankfurt'ta. <laughs> Diyeceğim 16 böyle abi. Şimdi birazdan Ginnheim'e doğru yolculuğumuz başlayacak. Frankfurt'ta bayağı bir çalışma var. Köprülerde falan yollar kapalı. O yüzden uzun bir yolumuz var abi. Teşekkür ediyorum. Sağ ol Andre. Rüya. <laughs> Günaydın. Niye gülüyorsun öyle? <laughs> Ya bu da bir de bağırıyor. Bağırarak gülüyor. Hunharca gülüyor. O a a a a a a. Ümit Z'ye. Hacım burada her meslek grubundan insana ihtiyacımız var. Her meslek grubundan. Operatör olsun, sağlıkta, sağlık sektöründe, bakım şeysinde olsun, bürolarda, iş yerlerinde, fabrikalarda elemanlar eksik hacım. Vasıflı işçi ama gerekiyor. O yüzden de bütün Polonya'dan, şeyden, Balkan ülkelerinden, Yunanistan'dan, İspanya'dan, yani birçok ülkeden, hatta şu anda ben İngiliz arabalarını bile görüyorum. Yani İngiltere'den bile gelenler var buraya iş almak için, çalışmak için. Rüya. Elektrikçi de lazım hacım. Her dediğim gibi gençler bak, her iş sektöründen iş açığı yani had safhada. Acayip. Yeni nesil gelmiyor. Yeni nesil başka şeylerle uğraşıyor. Okumayla, ondan sonra internetle, TikTok'la, şundan bundan, sosyal medyayla böyle herkesin yapabileceği işler dışarıda, yani bildiğimiz ekmek, fırın, ondan sonra lokanta, ya bileyim yani hiç kimse oralara yönlenmiyor. Buraya gelen tüm yabancıların, ya yabancıların birçoğu bu işlerde çalışıyor. Ağır işte demeyelim ama az paralı işler oluyor. Aleykümselam Kemal. Günaydın, hoş geldin. Oo Cafer sen de hoş geldin. Aleykümselam. Ümit çalışıyor. Almanlar bak, Alman gençleri akıllı. Onlar ya okullarına giderler ya da okulu belli bir bölümünü başardıktan sonra giderler, eğitimini alırlar 3 sene, 3,5 sene. Ondan sonra bakarlar. Ya üniversite ya da iş hayatına atılırlar hacım. Onlar birazcık daha yani yüzde genel yani büyük bir ortalama şeysi Almanya'da hep öyle yapıyor. Geri kalanlar da öyle lay lay lom takılıyor. <laughs> Kaynakçı gözü. <laughs> Aynen canım benim. <coughs> Var mı iş, geleyim hemen kaynak yapalım.
İyiyim vallahi Cafer. Nasıl olayım? Sabahın köründe kalktık. Ya sabahın köründe dediğim de ben erken kalkarım. 7'de falan, hatta 6'da uyanmıştım. Baktım saate. Dedim bir saat daha kestireyim 7'ye kadar. 7'de uyandım. Hazırlandım yavaş yavaş. Kahvemi yaptım. Trenimi depodan çıkarttım. Şimdi Offenbach'tayım abi. Çalışıyoruz. Saat bugün 15.40, yani saat 4'e kadar falan yoldayım abi. Pazar günü de çalışıyoruz. Ama işte pazar gününde şeyler var, getiriler var. Çalıştığımız için %50 daha fazla alıyoruz. İşte şudur budur, keklik. Yani ilgilendirmiyor ben hacım. Ben işimin döndüğüne bakarım. Ya belli bir zamandan sonra da hafta içi mi hafta sonu mu çalıştığında fark etmiyor yani. Kendimizi ona göre ayarlıyoruz. Evet, bugün bu yavruyla beraberiz hacım. Filomuzun en modern trenlerinden bir tanesi bu. S tipi tren. Abi 40 tona yakın boş şeysi var, ağırlığı var. Elektrikli. Ama elektriği bayağı bir tasarruflu kullanıyor hacım. İçeride en çok elektrik yakan bizim bu enerji, klima filan onlardan dolayı. Yoksa bu 24-25 amper şeyle, voltla gidiyor yani. Tren o kadar tasarruflu. Evet, iç bölümü de hacım şöyle. Yani buraya geldiğiniz zaman gençler iş imkanları böyle yani. Eğer kalife bir elemansanız hacım her yerde sizi alırlar. Evet, bizim karşıdan arkadaş da geldi yine. Bu da bunun alt tipi, R tipi abi. Bunlar birazcık daha değişik. 80'lerin yapı tipine benziyor. Yani yapı tipi. Bu 2000'lerde yapılmış abi. Yepyeni tren. Bunun da bir en yenisini aldık. Onun da deneme sürüşleri daha devam ediyor. Frenlerde falan bayağı bir sıkışmalar, yani sıkıntı olmuştu. Yapıcı firma onu giderdi. Şimdi test sürüşlerine geçtiler. Muhtemelen bir 6 ay falan sürer, bilmiyorum artık ama yani o teknolojinin nirvanasına ulaşmış trenlerimiz bizi bekliyor. Evet. Ümit. Tabii tabii. O hayatın her kategorisinde onu hissediyoruz canım. Onu Türkiye'de de oluyor. Her yerde oluyor. O tip insanlar var yani. <laughs> Yok ya, aynayı şuraya taktım. Aslanım baksana. <laughs> Ya çok şakacısınız. <laughs> Sabah sabah hayırdır ya. Evet, Abdullah Serkan Delikanlı hoş geldin. Ha, anlamıyorum ki, gül atmış galiba. İyi, sağ olasın. Teşekkürler gülün için. De ismini okuyamadım. İsmini okuyamadım arkadaş. Sağ ol gülün için. Et. Ondan sonra dış, iç, büyüktür ve güzel. Z kreatif, Z kreatif. Evet gençler, zamanımız geldi. Ya affınıza sığınaraktan sizleri terk etmem gerekiyor şu anda. Yolculuğumuz uzun abi. Frankfurt'un tam ortasından geçeceğiz. <laughs> İçinden geçeceğiz resmen. O yüzden bana kolay gelsin. Size de iyi gezmeler. Böyle açacağım ya. Bugün molamız falan bayağı var. Bakalım. Bir daha fırsatım olursa açarım tekrardan. Gelirsiniz inşallah. Abone olmayan arkadaşlar da abone olsun. Gençler sorularınız varsa iş güç falan fıstık. Yani elimden geldiği kadar yardım ederim. Dil konusunda falan ne yapacağınızı her türlü şeyde varız abi. Sıkıntı yok. Sorabilirsiniz. Ben bilmediğim şeyleri de zaten bilmiyorum derim. Böyle şey yaparız. Tamam. Çıkmam gerekiyor. Hadi Allah'a emanetsiniz. Gideyim de şu anahtarından bir sinyalimizi alalım abi. Bir çevirelim bakayım anahtar. Buradan çıkmadan önce Offenbach'ta ağacı. Evet, böyle geliyoruz. Şuradan üstteki sinyali şuradaki yayayı falan kapatıyor ya. Neyse. Hadi. Ben kaçar. Şimdi sinyalim gelecek. Ondan sonra vın. Allah'a emanet. Gençler görüşürüz. Ve kapatmam lazım hacım, yasak. Hadi kendinize iyi bakın. Bu sayede de kapatılmaz ama ne yapayım? Yapacak bir şey yok.